Cemil Meriç'ten Atilla İlhan'a. Sevgili İlhan, her kitap meçhule yollanan bir mektup, meçhule yani adresi olmayana. Bazen bir SOS, bazen bir aşk mektubu, bazen yıldızlara atılan kement, fakat daima bir çoğalmak, bir yalnızlıktan kurtulmak arzusu. Sanat bu manada bir yeni dünya yaratmak cehdidir. Daha doğrusu Tanrı'nın murdar, rezil, pespaye dünyasını dostlarla doldurmak cehdi. Önce hangi solunuzu okudum? İbareler bıçak darbeleri gibi saplandı şuuruma. İntibalarımı mektuplaştırdım. Mektup yıllarca çekmecemde çile doldurduktan sonra idam edildi. Sonra Hangi Batı ile tanıştım. Çok sevdim kitabınızı. Kendi acılarım, kendi inkisarlarım, kendi ümitlerim dile gelmişti. Bu defa daha az çekingen davrandım. İhtisaslarımı makaleleştirdim. Yazım bir sohbete davetti. Bir sohbete davet, daha doğrusu bir nevi sevgi taarruzu. Aylarca cevap bekledim. Sonra bıçağın ucunu okudum. Sonra Kurtlar Sofrası mı? Yaşadığımdan haberdar değil miydiniz acaba? Oysa düşüncelerimiz arasında büyük yakınlıklar vardı. Ve bütün uçarılığınıza, dil konusundaki aşırı tutumunuza rağmen yazılarını beğenerek okuduğum birkaç Türk yazarından biriydiniz. Hangi Batı Türk Edebiyatı'nda yayınlanmıştı. Değiştirmeden kitabımı aldım. Hisar, Türk Edebiyatı, hareket yazılarıma sayfalarını açmak nezaketini gösteren 3 dergi. Her üçünde de fil dişi kulemdeyim. Aramızdaki ortak bağ tahammül ve tesamuh. 64'te Hint Edebiyatı'nı yayımladım. Okuyucusunu bulamayan bedbaht bir kitap. İrreel bir Hint ve rüyada görülen bir edebiyat. Bir kelimeyle kendi vecdimi, kendi rüyalarımı armağan ettim Hind'e. Sonra Saint Simon'u yazdım. Nihayet bu ülke ve umrandan uygarlığa, bu mustarip, bu bedbaht, bu kasvetli yazıları ganglarından sıyıracak ve ihtiyar Rabelais'in dediği gibi kemiği kırıp iliği bulacak 3-5 dost zekadan birisiniz. Daha yakından tanışmak arzusuyla ve gözlerinden öperek. Cemil Meriç, 18.06.1974. Edebiyat Dünyasından Atilla İlhan'a Mektuplar. Derleyen Belgin Sarmaşık. Otopsi Yayınevi, İstanbul 2001.